Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yine efsane bir C S G O Jailbreak videosuyla birlikteyiz. Bugün yine kendi sunucumuzdayız ve güzel bir etkinlikle karşınızdayız. Bugünkü etkinliğimizde sınırsız market veriyoruz ve kredi dağıtıyoruz. Hoş bir haritadayız. Bizim bildiğiniz iki bin yirmi iki haritasındayız. Sevilen haritamızdayız. Güzel gökyüzü modeli ve elimde yağmacı bıçakla birlikte videoya başlıyoruz. Ee, siz de sunucuda oynamak istiyorsanız açıklamadaki Discord'dan ve buradaki I P adresimizden, açıklamadaki I P'den gelip oynayabilirsiniz. Katılmanız çok basit sunucuya. C S G O'yu açtıktan sonra konsolu açıyorsunuz. Buraya connect yazıyorsunuz. Boşluk bırakıyorsunuz. kırk beş nokta on nokta elli altı nokta yirmi. Buna basıp enter'a bastığınızda sunucumuza giriş yapabilirsiniz siz de. Herkesi sunucumuza bekleriz. Siz de gelip güzel güzel marketteki ürünlerden veya buradaki oyuncuların oynadığı gibi isyan atarak, komut vererek eğlenebilirsiniz. Herkesi sunucuya bekleriz. Hadi bakalım videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız, videoyu da beğeni, yorum atarsanız sevinirim. İyi seyirler. Hepinize de iyi okullar. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm YouTube dedik ve YouTube videosuna giriş yaptık. Bugün kendi sunucumuzdayız. Forever Jailbreak'teyiz ve arkadaşlarımızla birlikteyiz. Güzel güzel etkinliğimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi kendi kız skinimiz, burada logomuz, burada kıçında, kıçında bir şey yoktu bunun. Arkası bu şekilde hoş, mükemmel bir kız modeliyle Emir sizi karşıladı. Emir kardeşim, seni seçtim yanlış. Öldü amına koyayım. Evet, güzel videomuzda birlikteyiz. Bugünkü videoda arkadaşlar altı tane oyun oynayacağız. Her oyun kazanana krediler veriyoruz ve altı oyunun sonunda sınırsız market veriyoruz kazanan arkadaşımıza. Tabi bu oyunların bazıları şans, bazıları yetenek olacak. Bakalım kim kazanacak. Herkesi de sunucuya bekleriz. Açıklamadaki I P'den, Discord'dan gelebilirsiniz sunucuya beyler. Hadi başlayalım. Şöyle bir herkesi aşağıya çekeyim. Şöyle S T'mizi atalım. Hayırlı uğurlu olsun. Başlıyoruz hadi. S T'mizi attım. Şöyle de affınızı verdim. Çektim. Şimdi arkadaşlar ilk oyunumuz ne olsun bakalım. altı oyunluk serimiz var. Aleykümselam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ünlem sesler yazıp sesleri kapatabilirsiniz. B S de yazabilirsiniz direkt, fark etmez. Kafanıza göre takılabilirsiniz. Şimdi markette güzel güzel modeller var. Mesela şu an üstünde bir tane model var. Bu modeli görmüş oluyor. Elleri falan var kendi. Kazanan arkadaşımız bu marketteki bütün modellere sahip olacak. Ünlem market yazayım. Şuradan bakabilirsiniz. Şimdi ne istiyorsunuz ilk oyun? İlk oyunumuzda başlayalım. Yetenek mi şans mı yapalım? Bence şansla başlayalım. Yetenek gidelim sonra. Şans. İlk ne olsun? Şans körebe. Körebe çok uzun sürer be. Bizim klasik şans oyunumuzda başlayalım. Benim en sevdiğim ve kesinlikle garanti şans oyunu olan bir oyun. Tabii ki de bu oyun arkadaşlar dört renk. Yani garanti bir şans oyunu bu. Ee, af tabii ki var. Affınızı verdim. Herkesi iş içeriye çektim. Arkadaşlar dört tane renk var. Bu renkten bir tanesini seçiyorsunuz ve gelmemesi için dua ediyorsunuz. Bu kadar basit. Hadi bakalım oyununuzu başlatıyorum. Pembeye geçin. Bakın pembeye çektim. Arkadaşlarla birlikte takılın pembede. Hadi başlattım. Buyurun. İki renk arası kalırsanız ölme şansınız artar. Böyle bir sıkıntı var. Mavi geldi. Evet, geçmiş olsun arkadaşlar. Siz benim dediğim yerlere geçin. Bak şu an pembeden çıkın, sarıya geçin. Az önce pembe dedim, bakın gelmedi. Şimdi de sarı gelmeyecek. Geçin. Çünkü biliyorum oğlum yani Yani bende gözüküyor. Bak şu an diyor ki sarının üstünde tik işareti var, böyle gelmez işareti var. Bak yine gelmedi. Tamam, şimdi arkadaşlar mavi iki kez geldiği için maviye geçiyorsunuz. Bak taktik bu, geç maviye. Beni dinlemeyenler ölüyor bak. Yani yapacak bir şey yok. Geç maviye. Adamsınız oğlum. Sen bak yarıda kaldın Discovery. Maviye geçseydin kazanmıştın. Gördün mü? Beni dinlemeyen Ömre'nin gördünüz arkadaşlar. Şimdi iki kere mavi geldi. Şimdi mavi gelmeyeceğini sanıyor oyun. Mavi gelecek. O yüzden kırmızıya geçin arkadaşlar. Bakın geçin kırmızıya. Geç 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 geç. Hadi başlatıyorum. Hadi başlattım. Evet. Oyun şimdi maviyi getirecek. Çünkü mavi gelmeyeceğini sandığı için pembeyi getirdi. Bak şaka yaptı ama kırmızı gelmedi. Sonuçta benim dediğim yer kazanmadı. Yani kaybetmedi. O zaman arkadaşlar şimdi mavi uzun süredir gelmiyor. Maviye geçin. Bak bu ters psikoloji. Oyunu kandırıyorsunuz. Geçin maviye. Hadi bakalım başlatıyorum arkadaşlar. İki kişi geçmiş, beni dinlemiş. Kim? Sophie ile neredesin Patos yani. Adamsınız lan. Helal lan. Beni dinlediniz bak kazandınız. Şimdi kırmızıya geçin. Çünkü kırmızı en gelmeyecek ihtimalde olan. Diğerleri çok geldi. Hadi başlatıyorum. Adamsınız. üç tane adam var burada bakalım. Oğlum ben bu oyunu bitirmişim ya. Bak sözümü dinlemedi. Şu an oyunun başından beri sözümü dinleseniz yaşıyordunuz ha. Tamam arkadaşlar şimdi pembeye geçin. İki kere pembe geldi. Gelmez pembe. Geç pembeye. Başlattım. Tamam adamsınız oğlum bak. üç tane adam geçmiş buraya. Var ya adamsınız. Bak yine sözümü dinleyen kazandı. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar mavi oyun başından beri iki kez geldi. Hiç gelmedi. Mavi gelecek gibi hissediyorum. Geçin kırmızıya. Geç kırmızıya. Geç sen de geç. Tamam başlatıyorum. Kardeşim sen siz adamsınız. Kazandınız oyunu. Bu ikisi bak yine sözümü dinlemedi. Evet ne dedim? Mavi de gelecek dedim değil mi? İşte biliyoruz oğlum. Ben bitirmişim. Şans oyunu benim işim. Bak yetenek. Şans oyununda yetenekliyim ben. Tamam şimdi. Mavi iki kez gelme ihtimali çok yüksek. Pembeye geçin. Geç pembeye. Geç pembeye kardeşim. Başlatıyorum. Tamam. Sen var ya sen oyun başından beri sözümü dinliyorsun. Kesin kazandın Varex. Adamsın oğlum sen. İşte böyle. Tamam. iki kişi geldi. Ben bu oyunu çözdüğümü yine düşünüyorum. Arigato. Oyun başından beri beni dinlemeden nasıl buradasın A F K olarak bilmiyorum. Hayırlı olsun. Kardeşim A F K'ya da kaybetmezsin diye düşünüyorum. Beni dinliyorsun. Geçiyorsun maviye. Oyun başı geldi bir daha gelmez zaten. Hadi başlatıyorum. Hah, kaybetmezsin ya adam zaten. Tamam sıkıntı yok. İyi gidiyorsun. İyi gidiyorsun. Bak pembeye geç şimdi. Geç pembeye. Geç pembeye. Geç pembeye kardeşim. Geç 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 geç. Adamsın sen. Sen bak benim sözümü dinlemenin evet oyunu kazandı. Bak oyun başından beri sözümü dinledi. Adam oyunu kazandı. Helal olsun. Varex bir puanın sahibi oldu. Helal olsun kardeşim. Şöyle bir affınızı verdim. Hem kredi hem de bir puan kazandı. Şimdi geldik ikinci oyunumuza, yetenek oyunu. Bu yetenek oyunu bu S K Z'yi yapalım biliyorsunuz. Etkinliklerin vazgeçilmez oyunu S K Z. Bir atlatalım. Ondan sonra diğerlerini yapacağız. Hani şu S K Z'yi bir yapalım ama. Ha, bu S K Z çok isteniyor. Şimdi Öncelikle kolsuz, bacaksız, e, hiçbir şey olmayan adamları eleyelim. S K Z yirmi beş orta veriyorum. Eli bu kolu bacağı olmayan arkadaşlar ve kill çekti zaten. Dubocum. Kardeşim kırk, yirmi beş saniye verdim. Yaparsın be. Hadi buyurun. yirmi beş saniye arkadaşlar. yirmi beş saniyede herkes yapabilir be. Gidin bani rampasından yapın. Kuleye çıkıp kuleden atlayın oğlum. Yani aklınızı bak kuleye gidiyor bazıları. <laughs> Oğlum yapamıyorsanız K Z'yi kuleden atlayın bak. Gidin kuleye. Çık kuleye bak. Kule arka tarafında bunu. Çık. Şuradan dön. K Z'nin karşısında yüz metre ileride. Aa, çık oradan. Atla kardeşim oradan. Hah, kim o? Atla aşağı. Paraşüt bas. Oğlum. Oğlum buradan bile zor yaptı adam. Adam kuleden zor yaptı lan. <laughs> Tamam arkadaşlar şimdi adam baya baya kuleden zor yaptı. S K Z on beş veriyorum. Yine ortadan verdim. Buyurun. Evet. Ee, yine yaparsınız. Kuleden de yaparsınız hatta. Şu arkadaki bak merdivenden yapmaya giden var. Kim bu? Dušan Tad-, Tadic. Kardeşim gitti. Herhalde futbolcu ismi, ismi o. Tamam arkadaşlar S K Z beşimizi verdim. Ortadan veriyorum. Hadi bakalım. Bu sefer artık kuleden muleden yapamazsınız yani. Ortadan yaparsınız. Buyurun. on beş demiştin. Alo. Oğlum on beş kaç verdim ben az önce? beş mi verdim on beş deyip? Ha. Bakayım bir tuşu basmıyor ki. Ya bir tuşu bas <laughs> basmıyor oğlum, basmıyor. Allah Allah. Basmıyor. Tamam Zuki'cim, herkese bizden iki yüz kredi at. Bu oyunun şerefine kardeşim. Tamam, kaç kişi kaldı şimdi? Bu kadar arkadaşımız kalmış. S K Z iki yüz kredi markete göre az değil. Markete bak. Aa, ben de ünlem de basmıyor. Ha, ünlem zaten birmiş. Ünlem bir, birle yapılıyor ya. Ben de diyorum ünlem. <laughs> Oğlum bozulmuş lan klavye. S Niye bozuluyor biliyor musun? Sıcaktan, yemin ediyorum klavye kendinden geçiyor artık. Kullanmadıkça klavye eskiyor. S K Z üç orta veriyorum. Yapın arkadaşlar, buyurun. üç orta. Buyurun buyurun. Oradan oraya. Zıpla oradan. Heh, or biri düştü. Biri daha gitti. Tamam. Ee, S K Z iki orta hiç kimse yapamıyor da keşke yapabilseniz. iki kulvar verdim. Buyurun. iki orta yapan bir gün çıkar belki lan. Hiç bugüne kadar iki orta yapan burada görmedim. Belki bir gün çıkar. İşte şöyle S K Z, S K Z on veriyorum. İlk yapan kazanır arkadaşlar. Orta ilk yapan kazanır. Orta ilk yapan kazanır. Sol iki değil oğlum. İlk yapan kazanır işte. Kredin kaç diyor? Kredim seksen bin mi öyle bir şey işte. Ben de kendi kredimi kendim kasıyorum. Kim yapmış ilk? Sophie. üç yetmiş sekizde yapmış. Tebrikler. Ee, üçüncü daha yeni yaptı. Üçüncü biraz erken yaptı. Evet arkadaşlar, tebrik ediyorum. Bir puana sahip oldun. Geldik üçüncü oyunumuza. Şöyle bir affınızı verdim. Herkesi aşağıya çektim. Bu arada Şans oyunundayız. Yani şans oyunu yapıyoruz. Ne oynamak istersiniz? Yazın bakalım istek oyunlarınızı. Şans oyunu. Müftü diyor bir koca yürekli kardeşimiz. Testereye yazmış. Fındık. E, fındık kıran şans da bıçağınızı alarak yaparım yani. Aleykümselam Ege, hoş geldin. Ya bıçağınızı alarak yaparsam daha güzel olur. Çünkü bıçaklı şans olmuyor pek. <laughs> Yapacak bir şey yok ya. Ben orada on beş verdim sanıyorum, sen merdivene gitmişsin. O zaman arkadaşlar tam bir şans oyunu oynatmak için size müftü oynatacağım ama hızınızı düşüreceğim. Hızınızı yarıya kadar düşürelim ki tam şans oyunu olsun. Çünkü bunny yapıyorsunuz, şansı gidiyor veya hızlı koşuyorsunuz. Bir şansı kalmıyor. Yani amaç şans oyunu zaten. Şans yapacağım. Oğlum B K'da bile iyi oynayanlar oluyor. Yani burayı şans yapmak için hızınızı yarıya düşüreceğim. Düşür bakayım Zuki. Yani böyle yüz elli kilo adam yürüyormuş gibi yap. Tamam tamam. Şu an yüz elli kilosunuz. Tamam mı arkadaşlar? Tamam, hadi bakalım. yetmiş kilodan yüz elli kiloya çıktınız. Oyunu başlatıyorum. Ortadaki geometrik şekilden kaçıyorsunuz. Aynen, dayakta yemiyorsunuz. <laughs> Onu da söylemiş oldular hemen. Evet. Ortadaki adam yetmiş kilo adam. Siz yüz otuz kilo adamsınız. Ondan kaçıyorsunuz arkadaşlar, o yetmiş kiloluktan. Hadi bakalım, başlatıyorum oyunuzu. Kolay gelsin. Evet. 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 Biri kolunu kırarım yazdı hemen. <laughs> Evet, mükemmel gidiyor arkadaşlar şu an. yetmiş kiloluk herkese bir, bir sağ çaktı, bir sol çaktı. Oğlum fena vurdu yüz yirmi kiloya. Oğlum ne yapıyor bu yetmiş kilo? Oğlum bunlardan korkacaksın bak, yetmiş kilo demeyeceksin. Aha, birini daha indirdi. Mükemmel bir adam çıktı. Acaba ne bu şeyin adam? Adamın adı ne? Spekte bile yavaş. Oğlum yüz yirmi kilosun, öyle düşün. yüz otuz kilosun yani. Tabii yavaş olacaksın. Evet, üç arkadaşımız kaldı. Bakalım kim kazanacak? iki mi kaldı? üç, dört kalmış lan. dört kişi kalmış. Şu renksiz olan kazandı gibi yani. Adam bir ayrı duruyor. Yani böyle bir farklı duruyor. Kazanacakmış gibi bir his var. Hadi oğlum hızlan lan, bir yavaşladı. Yoruldu herhalde adam da yetmiş kilolukta. E tabi bir süreden sonra oluyor böyle şeyler. Evet. Oğlum hızlan lan. Aha öldü o köşedeki. Öldürmedi. Aha o ikisi öldü. Lan onları da öldürmedi. Lan öldürsene artık. Beyler. Tamam. Kolaydı gitti. Başka kim kaldı? Oğlum. Evet. Arnel de gitti. Kafasına yedi Varex'te. Kim bu? Kardeşim. Ya ismin çok garip. F F. F F kazandı. Tebrik ediyorum. Aleykümselam. E, F F'e bir puanını verelim hemen. Şöyle bir dışarıya çekelim herkesi. E, bizden bir puan artı kredi kazandın. Ünlemin basmadığı için af yazdım. Oluyor öyle şeyler. Evet, geldik sıradaki oyunumuza. Sıradaki oyunumuz ne olsun bakalım. dört e, yetenek oyunu bu arada. Şans oyunu oynadık. Şimdi sıra yetenekte.
O sırada tabii ki marketten bir gökyüzünü değiştirelim. Böyle farklı bir gökyüzüyle oynayalım. Hızı düzeltelim. Hızı bir yap. Hız kaçtı? Normale çek işte. bire çek hızı. Ee, devam edelim. Şimdi <clears throat> havuz diyor. Havuz nasıl bir oyun kardeşim? Havuz, piramit yok. Ee, bence portal ya da Dodge yapalım ya. Oğlum siz Dodge'u çok seversiniz. Hadi bir Dodge yapalım. Dodge V bir V iki oylaması yapsana bir. Dodge V bir mi V iki mi? Aleykümselam kardeşim. Al affını verdim. Al bak af. Ya oğlum piramit de piramit çok uzun sürüyor ya. Şuradan bunny ile çıkıyorlar. Yukarıya kadar gidiyorlar. Tepeye gidiyorlar. Evet, takılıyorlar işte. Bıç ver peqa. Bıçı ne yapacaksın kardeşim? Şu an bıçak lazım değil ki. Bıçak lazım olunca zaten veriyorlar. Yani şimdi sen hapishanedesin. Hapishanedeyken elinde bıçakla dolaşmak ne kadar mantıklı? Şimdi böyle bir düşünmen gerekiyor. Aslında jailbreak dediğin şeyin yumruk atarak olması gerekiyor. Yani bıçak değil de T yumruk atacak bir kere. Böyle olması gerekiyor. Burası hapishane oğlum. Burası, burayı şey gibi düşünün. Burası hani o dışarıdaki alana ne diyorlardı? Avlu mu diyorlardı? Burası hapishanenin dışı işte. Öyle. Ee, başlatıyorum oyunu. Aşağıda belirli başlı engeller var. Bunları aşağı aşağı gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Başladım oyun. Tamam, çektiler. Şöyle de H P T'nizi atalım. Evet, bakalım kimler kazanacak. Bunny yapıyoruz. Bunny herkes yapabilir oğlum. yetmiş kiloluk adam falan kolay kolay bunny yapar. Abi map dışı çıkınca kaçmış mı oluyorum hapishaneden? Yo. Yani map içi oluyorsun yine. Yani bir şey olmuyor oğlum. Yine hapishanedesin. Çıkış yok. Ha, bence dünya bir hapishane zaten. Yani hatta dünya değil, evren bir hapishane. Çıkabiliyor musun oğlum sen? Yani şu an dünyanın dışına çıkmak istesen çıkabiliyor musun? Çık lan şu an dünyanın dışına. Çık, çık hadi amına koyayım. Ömre nasıl çıkacaksın? Ha, çık şu an dünyanın dışına. Çıktım. <laughs> Aynen. Oğlum dünya bir hapishane aslında, öyle düşüneceksin. Hatta onu geç, bedenin bir hapishane. Sen öldüğün zaman bedenin kalıyor orada ama sen gidiyorsun. E beden hapishane oluyor o zaman. Kalıyorsun olduğun yerde. Yani bunlar aslında çok derin mevzular arkadaşlar. Bunlar baya baya derin mevzular. Oturup konuşulması gerekiyor. Biz ruhuz abi. Ömre ruhuz. Ruhi cennet. Ama cennet değil, cennet ömre. Ay, Felsefe hocalığı düşünmüyorum ya. Felsefe hocalığı ı, benlik iş değil. Ben kendi işimi yapıyorum. Kendi işim daha iyi. Evet, kaç arkadaş kalmış? Bayağı bir arkadaşımız kalmış. İşin ne? İşim e, insanlarla sohbet etmek, konuşmak, muhabbet etmek, dertlerini dinlemek.
Ay, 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 ay. Bayağı bir arkadaşımız yaşıyor gibi. Bayağı kişi dışarıya çıktı. Tamam, bunlara bir de drak verelim. Bir de draklı bir şekilde yapalım. Ee, drak versene bunlara. Ya da drak verme ya. Oğlum ben Dodge'u genelde ikinci kez yapmayan bir insanım. Bırak da şey drak'ı al adamlardan. Adamlara gidelim hemen bir şey yapalım. Neydi onun adı? Yop iki yapalım. Şöyle yarış elli vereyim. Yarış elli. Başlangıç noktası burası. Şurayı da bitiş noktası yapalım. Şöyle geldim. Bitiş noktası da burası. Arkadaşlar drağınız yok, hiçbir şeyiniz yok. Biyop yapıyorsunuz. Bu da yetenek oyunu. Orayı yapan bunu da yapacak diye düşünüyorum. Kolay yapıyoruz bu arada. Zorunu yapmıyoruz. Hadi bakalım. Biraz geriden başlattım zaten bu arada. Bilginiz olsun. Geriden başlayacaksınız. Ya double atamıyorum ki. Üçlü at oğlum o zaman double atamıyorsun. Hadi kolay gelsin. Başlattım. Buyurun. Oğlum alışın alışın. Bak böyle oyunlara alışın. Bak adamın biri geriye doğru gitti. Kim o? Geriye doğru bastı gaza. İleriye basacağını ve aşağı düştü. Hisse buymuş. Bunlar kim? Aşağıda bunny yapıyor. Bilek diye. <laughs> Adamlar aşağıda takılıyor lan. Bunny işte yukarıya bile çıkmıyor. Evet bu arada ölüler ünlem şey B yazıp e, Go Biyop oynayabilir. Go Biyop unuttum. Kim geldi? Dur. Tamam Sophie. Sophie'ye ver bir puanını. Hayırlı uğurlu olsun. Bir puanın sahibi oldun Sophie. Ee, bir de kredi aldım. Varex attım. Varex'i niye attım? Va- Varex nasıl lan? Varex. Varex yapmadı oğlum. Ünlem yarış iptal. Şu yarışı durdur. Yarış sıfırını at. Ben yarış iptal yazdım gidip ya. Daha uzunu daha güzel diye. Şimdi arkadaşlar geldik kaçıncı oyunumuza? Beşinci oyunumuza. Şans oyunundayız. Hemen bir şans oyunu yapalım. Ne yapsak şöyle bir bakayım. Şans, şans. Bu Varex'i fark ettiniz mi? Hep şans oyunlarında böyle sona kadar geliyor çocuk. Az önceki şans oyununda da son ikiye kaldı. Az önce bunda da son bire kaldı. Bu çocukta bir şeylik var yani. Allah Allah. Fındık yapalım mı? Hadi fındık yapalım. Ee, güzel bir şans oyunu olsun ama e, ama fındıkta da oğlum bıçak, bıçak ya fındık bence şans değil ya oğlum. Bir şekilde yeteneği var onun ha. Bir şeyler yapıyorsunuz. Ama ne yaptığınızı bilmiyorum. Bir şey var orada. Evet, şans oyunu ne oynatabiliriz? Evet, mükemmel bir şans oyunu buldum arkadaşlar. Hepinizin çok seveceği ama e, sevmemiş gibi davranacağı bir oyun. Hepiniz ama çok seveceksiniz ama sevmemiş gibi davranacaksınız. Normalde çok seveceksiniz. Evet, hadi şans oyunu. Arkadaşlar size bir on saniye veriyorum. Ya sağ koltuk ya sol koltuk. Başka koltuğa geçerseniz ölürsünüz. Bu kadar basit yani. Ya sağ koltuk ya sol koltuk. Dışarı çıkmayın oğlum, ne yapıyorsunuz? Girin lan içeri. Gir. Hah, kapattım kapınızı. Hah, ne yaptınız şimdi? Nasıl çıkacaksın şimdi? Çık hadi. Tamam. Arkadaşlar ya sağ koltuk ya on beş saniye ver. Bence duvar tarafındaki yere geçin. Bakın şu marker koyduğum koltuğa geçin. on beş saniyeniz var. Bakın koltuk dışında olan olursa ölür. Bu kadar basit. Bence marker tarafına geçin. Seni dilemem. Seni dilenme. Sen, sen boş ver, dinleme beni. Ee, geçin marker tarafındaki yere. Hepiniz tamam. Şimdi oğlum ben de dondum. Hah.
A K var. Niye A K ile vurmuyorsam? Arkadaşlar başlat. Oğlum ne yaptınız lan? <laughs> Tepeye çıkanlar var burada. Nasıl yaptınız onu? Haydi başlatıyorum. Kolay gelsin. Kimler ölecek? Sen ne yapıyorsun burada? Sen var ya. Be... O- Oğlum ne oldu lan? Çok uzun sürdü. <laughs> Ama ben ne dedim? Beni dinleyen kazanıyor arkadaşlar. Bu şans oyunlarında çok iyiyim. Bak gerçekten ben şans oyunlarının yetenek oyuncusu gibi bir şeyim. Duvar tarafına geçin. Bakın yine marker'ın olduğu tarafa geçin. Dinleyin beni. Ver on beş saniye vermiş zaten. Geç marker'ın olduğu tarafa bak. Öbür şans oyununda beni dinleyen kazandı. Bunda da beni dinleyen kazanacak. Tamam. Hadi bakalım başlatıyorum. Hadi. Bir de yukarı falan zıplıyorlar. Sanki ölmeyeceklermiş gibi. Oğlum vuruyoruz vuruyoruz. Rus ruleti bu. Öleceksin. Siz merak etmeyin bak. Siz, sizlik sorun yok arkadaşlar. Duvar tarafı. Siz iyisiniz. Sizlik sorun yok. Marker içi. Bu taraf öldü ama. Bu taraf yani beni dinlemediği için ölecek. Dördüncü mermi daha bak. Altı mermi var onun içinde. Hatta yedi mi bilmiyorum ama dört daha. Sıkıntı yok. Hala arada olur. <laughs> Berkay de oraya saklamış. Arada olur böyle şeyler canım. <laughs> Tamam bozalım da onu. <laughs> Boz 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 tamam. Arkadaşlar bu sefer beni dinlemeyin. Olur böyle arada kazalar. Geçin istediğiniz yere geçin. Ver yine on saniye. Ver de on saniye. Kardeşim silahın üstünde oturma. Epikçim bak. Silahın üstü değil. Geç bir tarafa. Hah. Burada niye iki kişi var? Burada niye herkes var oğlum lan? üçe. Oğlum adamlar üç kişi, siz hepinizsiniz. Hadi bakalım. Hadi bakalım ne olacak. üçe tüm S V. Bakalım ne oluyor. Ben burada durayım da burası gelmesin. üç kişi kalsın ki oyun hızlı bitsin. Hı. Oğlum ben de var ya çok şeyim ha, biliyorum bu işi. Evet. Şimdi sen öldün. Kardeşim siz de öldünüz. Geçmiş olsun. Tamam. Buyurun istediğiniz yere geçin. İster sağ ister sol. Geç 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 geç. Geç geç. Tamam. Geç kardeşim sen de geç. Tamam. Ben de buraya geçtim. Oğlum tek başına kaldı lan adam orada. Kardeşim ben bari yanına geleyim senin. Lan niye kafa sallıyorum? <laughs> Ben yanına gelince sanki şeytan gördü amına koyayım. <laughs> Allah Allah bir şey yok, kazandık işte. Tamam. Lan bir şey yok, bir şey yok, kazandık. Bir şey, ol, bir şey olmaz. Ha bak mermi onlara gitti şimdi, öldüler. Bitti bak. Hatta ateş etmeye başlıyorum. üç mermim kaldı. Öldü. Adamsın. Bak ben dedim ben kalayım yanında diye. Hayırlı uğurlu olsun. Bak puanını da kazandın. Kredini de aldın. Şöyle buff'ınızı verdim. Aşağıya çektim. Şimdi Geldik altıncı oyunumuza. altıncı oyunumuz yetenek oyunu arkadaşlar. Yetenek oyununda ne istiyorsunuz? Yetenek. Mevlana diyenler var. Mevlana yapabiliriz. Mevlana niye bu kadar çok isteyen var lan? Oğlum ip yapamam. İp de ölümüne yapıyorsunuz. Yani ip bitmiyor biliyor musun? Çok uzun sürdürüyorsunuz. Hadi bir Mevlana yapalım o zaman. Sen nasıl dışarı çıktın lan? İçeri gir içeri. Atla içeri. Hah adamsın. Bir E P T verelim. Arkadaşlar oyun basit. Şu ortadaki çubuklardan kaçıyorsunuz. Bu kadar basit bu çubuklar. Hadi başlatıyorum. Bıçak versen. Ya kardeşim af vereyim. Abi K çektim. Niye K çekiyorsun Varex? Çek Varex'i içeri. Bu da şans oyunu Varex aslında bir ne. Adam o kadar yeteneksiz ki. Abi oynayamıyorum. Oğlum ben af veriyorum bunlar ki çekiyor. Siz nasıl yeteneksizsin? Dubo sen şu kuleden yapamayan adamsın değil mi S K Z otuzu? Belli amına koyayım. Ha aynen aynen. Haydi başlatıyorum. <laughs> Kolay gelsin arkadaşlar. Ee, başladı buyurun. İlk ölen biç kardeşim tebrik eder. Lan diyor bir de. Oğlum ortada zıplıyor ortada. İki çubuk var sağlı sollu sen ortasında zıplıyorsun. <laughs> Allah Allah. Aa ya biri tersten yapıyor. Herkes düz yapıyor. Beni izlesenize. Birisi tersten <laughs> yapıyor. Patos. Oğlum herkes düz yapıyor. Sen niye tersine doğru yapıyorsun? Herkes diğer tarafa yapıyor. Allah Allah. Aleykümselam, aleykümselam. Evet bakalım kim kazanacak. Bak yine herkes dönüyor. Birisi şurada zıplıyor. Madok. Ka- Madok da öldü. Evet. Evet arkadaşlar bayağı bir arkadaşımız yaşıyor gibi ama bunlar dökülecek, hızlı hızlı gidecek. Yani biraz sonra burada üç kişi kalacak. Bakalım kim kazanacak. Melih iyi yapar. Başka kim yapan iyi var içeride? Göremiyorum şu an. Var içeride bayağı bir var iyi yapanlar. Abi kule su yap, kazanmam, kazanmam garanti. Kaza Patos. Gel kardeşim seni bir revleyeyim bir dene. Rev Pato. Ya Patos'u bir revlesenize. Seni nasıl revleyeceğim ki ben şimdi? Sen ne yapıyorsun? Pat Lan C M sen nereden geliyorsun C M G? Sen o oğlum sen ne yapıyorsun? Atla bakayım aşağı suya. Atla. Atla lan. Mükemmelsin kardeşim. Atla sen de. Her yerde kule yaparım dedim Patos. Atla bakayım. Atla hop. Harbi yaptı amına koyayım ya. Evet kim kazandı? Sofi çık bakayım dışarı. Çıkarsan kazanırsın oyunu. Çıkamazsan kazanamazsın.
E çık. Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar altı tane oyun oynadık. altı oyunun sonunda kazanan etkinliği Sofi oldu. Tebrik ediyorum. Şöyle bir herkesi aşağıya çektim. Ee, videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız beğeni yorum atarsa sevinirim. Abone olursa bir de sunucuya gelip oynamak isteyen herkes açıklamadaki I P'den gelip oynayabilir. Herkesi sunucuya bekleriz. Kumarda ne kadar para birikmiş arkadaşlar? Bir kumara açıklayalım mı? Ne kadar olmuş kumarda? Bilmem, kumar yazalım. bin beş yüz yetmiş beş kredi var. Hadi bakalım bir S C T atalım. Kumar kime kalacakmış? O şekilde videoyu kapatalım. Ee, Zuki kodu yaz. Bir S C T atalım. Bakalım kumar kime kalacak. Tamam. Hadi bir at bakayım S C T ya da ben atıyorum. Kumar kime kalıyor? Yazın arkadaşlar kumar giremeyenler. İnşallah bana gelir. Hop. Emir'e geldi. Oyun başında baktığımız çocuk Emir'e geldi. Helal olsun. Aldı krediyi gitti. Helal olsun. Oyunun başında sana bakmıştık Emir. <laughs> İyi bir işaretmiş o yani. O bir işaretmiş. Arkadaşlar dikkat edin. Yeni videolar gelecek. Kendinize bay bay. Görüşürüz.